O zamanki 5000 euronun ödenmemesinden bütün formatları biz alabilme şansını elde ettik. Hani hayatta benim başıma hep böyle şey geldi. Kötü gibi, kısaca özetlersek zaten işte şeyi Acun Firar'da geç sokuyorlar diye Fear Factor yapmaya karar veriyorum. Show TV'de başarılı oluyorum. Show TV'de Fear Factor yaptığım için Survivor Türkiye Yunanistan Show TV'ye geliyor. Show TV sen yapar mısın diyor. Onun sonrasında formatı ödemiyorlar. Formatın sahibi biz oluyoruz. Yani bunların hepsinin başında bir üzüntü var. Üzüntünün sonrasında da Acun Firar'da yapışım bile nasıl biliyor musunuz? O zaman muhabirim. Dünya Kupası'na gideceğim. 2002 Dünya Kupası. Basın kartım yok diye beni yollamıyorlar Dünya Kupası'na. Sinirlenip program yapıyorum ben de. Vay Dünya Kupası'na nasıl gidemem deyip moralim bozuluyor. O zaman kendi programı yaparım diyorum. Acun Firar'da yapıyorum. Yani hayatım, hepiniz çok kariyerli ve değerli insanlarsınız. Belki değerlendirdiğiniz zaman kendi geçmişinizde de bunu göreceksiniz. Benim hayatım kötü gözüken şeylerin arkasından gelen hep iyi şeylerle geçti. O yüzden bir şey kötü olduğu zaman kötü mü iyi mi 10 kere düşünüyorum. Ve hiçbir zaman onu kötü görünen bir şeye ısrar etmiyorum. Aa kötü oldu deyip kendimi demoralize etmiyorum. Kısmet değilmiş diyorum. Ondan sonra Allah daha iyisini, daha büyüğünü ve daha başarılı olacağımız bir şey bize nasip ediyor. Tabii ki hepiniz çok değerli ve işlerinde başarılı arkadaşlarsınız. Ben sadece kendi bilgi ve tecrübelerimden bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ama bu enerjinin, yani buraya gelmek bile bana göre zaten insanda olan bir vizyondur. Bu enerjinin bir şekilde başarıya dönüşmesi için tek bir şey bence geçerli. Bir insanın işini gerçekten çok sevmesi, işine inanması ve işinden zevk alması. Yani yaptığı şeyden zevk alarak da bir şeyler üretebilmesi. Hayatı oyunla geçmiş bir adam. Sonra televizyonculuğa girdiği zaman zaten dakika bir hazır bir şekilde oyun oynatan adam oldu. Bu benim için tabii ki büyük bir başarı gibi gözüküyor ve mutluyum. Ama size de zaten güzel yerler nasip etmiş Allah. İnşallah daha iyi yerlerde, daha başarılı işlerde imzanız olur.